Selamlar arkadaşlar. Nakit akışına bakalım. Ağustos ayında ne yapmışız, ne etmişiz, bunlara bakacağız. Kredi kartlarında 3 tane harcama yine devam ediyor. Miktar olarak yine yüksek miktarlarda devam ediyor. Toplam kazancı yükseltmişiz ama toplam harcama yine yüksek. Yani bizim burada yapmamız gereken kredi kartlarında harcamayı düşürmemiz gerekiyor ama yatırım oranı olarak da %45'ler hiç de kötü değil. Demiştim zaten en kötü ay geçen ay olur. Ondan sonra artık düzelir inşallah. Evet, bundan sonra da düzelecek. Faturalarda azalma var. Yol ücretleri ileriki aylarda çok düşeceğini umuyorum yol ücretlerinin arkadaşlar. Güzel bir haber olacak. Biliyorsunuz kaç 3-5 aydır çalışmıyorum ben. Dolayısıyla kazanç sağlamıyorum ama diğer kazançlarımız aylık olarak devam ediyor. Evet. Nakit akışımız bu şekilde. Bu oran %66 hedefimiz şu an 45'te. Evet, bu 66'ya ulaşacağız arkadaşlar. Bu sene bitmeden ulaşacağız ve harcamalarımı azalttım. Sadece kredi kartı taksitlerinden dolayı ödemeler yüksek geliyor. O taksitler yakında bitecek. Herkese iyi günler.